Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. Tam tamına beş bin liralık bir kasamız var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya geldik. Bakalım nerelere kadar uçabileceğiz, neler yapacağız. Hep beraber izleyip görelim sevgili dostlar. üç yüz elli ve elli değil ya, buraya yetmiş beş alacağım. üç yüz elli ve yetmiş beş liralık bahislerimi alıyorum. An itibariyle de uçaktaki yerimi aldım arkadaşlar. Uçmaya hazırız bakalım. Kaptan da hazır mıymış bizi uçurmaya, kendisi uçmaya bakalım göreceğiz abi. iki yirmi sekiz kötü bir X değil ama biraz daha gitmesini istediğim için bıraktım ve ilk elden biliyorsunuz uğrumuz hep bir riske girerek oynama tarzımız var. Yapma yapma. Yapma bir sıfır altı. Oğlum yeter ama ya. Yeter ama ya. Hadi uç artık. Klavye sesi için özür dilerim arkadaşlar. Bir şey yazmam gerekiyordu da. Abi bir on üç nedir ya? Yeter ama ya. üç mavi oldu. Hmm. üç doksan dört az. bir yirmi bir. Abi sen bizim beş bin lirayı temizlemeye geldin herhalde. Hadi yürü, iki bin liraya düştük, hadi yürü. İnsafsız yürü, iki kırk ne yürü. Adamı deli etme yürü. Yürü oğlum hadi.
Ya yapma ama iki kırk sekiz değil ya. iki kırk sekiz değil, daha fazla. Haydi yedi yüz elli kaldı. Haydi hadi artık uç ama. Pembe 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 uç uç uç. Dondun ama niye dondun? Bir geliyor sekiz x. Ya olur mu olur. dokuz pembe geldi oğlum. Pembe geldi. Pembe geldi, bu da devam etti. Bak bu da devam etti. Yürüyorsun babacım. Yürüyorsun yirmi x'e lan. Lan yirmi x'e yürüyorsun oğlum. on sekiz yetmiş dokuz ne lan? Oğlum on sekiz yetmiş dokuz ne ya? Yapma gözünü seveyim, yirmide alacağız oraya ya. bir sıfır iki diyor ya. Yapma gözünü seveyim ya. yirmi diyoruz. on sekiz yetmiş dokuzda gidiyor. Neyse, moral bozmuyoruz. Kasamızı çok güzel topladık ama arkadaşlar. yedi yüz liralara kadar düştük. Haydi bakalım. Yapma be oğlum. Bu ele girmeyeceğim abi. Bu el mavi düşünüyorum, hissediyorum. Güzel. Güzel, buna da girmedik. Bu da mavi geldi. Şimdi gireriz ama. Şimdi gireriz. Şimdi gireriz.
Bir tık daha yürüdün oğlum. Adamsın. dört bin iki yüze çıktık yeniden. beş binimiz vardı. sekiz doksan dört ne ya? Kurban olayım sekiz doksan dört ne? Haydi. Abi şu an var ya müthiş bir savaş var kaptanla aramızda. Ya o koparacak ya ben koparacağım da bakalım. Ya o koparacak ya ben. Çok güzel oğlum. Burayı aldık. Bir anda artıya çıkardık kasamızı. Ver şuradan da güzel bir kazanç alıp gidelim oğlum hadi ya yeter. Fena yordu kaptan beni. yedi seksen altı. Gireyim mi buna? Buna girmeyeceğim abi. Buna girmeyeceğim. Mavi diye dedik ama yine mora gitti. üç altmış dört. Nice. Yine gider belki ya. Yine gider belki. Hadi oğlum. Şuraya aldım beş bin altı yüz. Ver buradan da dört yüz lira, bin lira karımı alıp kaçacağım. Hadi. Çok azıcık daha. Adamsın. Adamsın. altı bin on beş, beş bine başladım. altı bin yaptım kasamı. Benden bu kadar. Sevgili dostlar benden bu kadar. Kaptan bizi inanılmaz yordu bugün. O yüzden ama olsun gene de kasamızı katlamayı, karımızı cebe koymayı bildik abi. Süper oldu. bin lirayı kıtladık. Ve şimdi tıklıyoruz abi. Kaçıyoruz hesabı. Dostlar oynadığım, önerdiğim sitelerin linkini aşağıya bırakıyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.